Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Cihan abinin evini basacağız. Şu an asansördeyim gördüğünüz üzere. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkıyoruz şimdi Cihan abilerin katına. Ee, gizlice bir baskın yapacağım. Cihan abinin de kamerasını aldım ofisten. Almışken bir videoya çekeyim dedim. Ben normalde kamerayı Cihan abiye götürecektim bugün. Götürmeden bir video çekeyim dedim de burası kapandı ya. Nasıl açacağız? Buradan. Heh. Gençler kamerayı ofiste unutmuş Cihan abi. Cihan abiyle de bayağı yakınız. Cihan Kosif tanıyanlar var mı bilmiyorum. Tanıyanlar yoruma yazsınlar. Ee, şimdi evine geldik gençler. Kamerayı vermeye. Bakalım ne yapıyor? Merak ettim. Hani böyle vlog tarzı bir şey çekmek istedim. Cihan abinin evini bastım gibisinden. İşte geldik, burası arkadaşlar. Bunun zili nerede lan? Ha, burası. Zile bak. Aha, çaldık. Kimse açacak mı? Cihan abi. Allah Allah. Niye açmıyorlar? Abla, Cihan abi evde mi?
Evde de uyuyor ama burada uyuyor. Gel istiyorsan.
Geleyim mi?
Gel gel.
Müsait misiniz?
Müsaitiz müsaitiz.
Tamam.
Uyanır yani.
Tamam. <laughs> Şuna bak. Şuna bakın arkadaşlar nasıl uyuyor. Cihan abi. Televizyon izlerken uyuyakalmış arkadaşlar. Abla kusura bakma, video çekiyorum ya.
Yok yok, problem değil.
Sağ ol.
Uyanır şimdi zaten.
Tamam. Şu şekle bak ya. Cihan abi. Pişt. Alo. Şşş. <laughs>
Ne oldu lan? Oo!
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür. Kus- Kusura bakma uyandırdık ya.
Nereden çıktın lan? Ee, önemli değil. Arasaydın haber verseydin.
Abi kamerayı getirmeye geldim aslında. Ofiste unutmuşsun.
Aa.
Aynen.
İyi yaptın.
Kusura bakma biraz ani oldu ama abi.
Yok önemli. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Normalde milleti uyandırmayı hiç sevmem.
E, geldin bizi uyandırıyorsun yine. Yine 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 nazını bize geçirdim ben. Ulan adam insan uyandırılır mı?
<laughs>
Ha?
Ne yapıyordun abi? Televizyon falan mı izliyordun?
Aynen ya, takılıyordum öyle. Bak çizgi film Yankı açmış.
Anladım.
Yankı da yattı herhalde. Selmoş Yankı yattı mı?
Yattı galiba abi. Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Burası kaçıncı kat? yirmi üçüncü kat değil mi?
Aynen.
Benim asansör fobim var abi biliyorsun.
Öyle mi?
Aynen yirmi, yirmi üçüncü kata çıkarken biraz tedirgin oldum yani.
Sen bir de eksi üçe insene.
Ne?
Eksi üçe insene. Ama inme. İnme diyeyim inme. Boşuna nerede söyledim ben sana ama ya? Bu işlerin.
Eksi üç derken?
E, bunun bir de bunun bir bu kadar daha yerin altında var bu binanın.
Allah Allah. Ne var ki orada abi?
Otopark, otoparkları falan var, bir de mahzenleri var.
Mahzen mi?
Yani mahzen bodrum katı ama mahzen diyorum ben oraya ya. Ben bir tane video çektim ya.
Anladım abi. Bilmiyorum.
Renkli top.
Çok sıcak ya. Vallahi. Arkadaşlar bu videoda bir like atarsanız Cihan abi şerefine. Değil mi abi?
Like like tabii canım, like olmadan olmuyor.
Aynen. Tanıyor musunuz Cihan abi?
Tanımazlar mı be?
Tanıyorlardır.
Biz seninle şarkı yaptık be kardeşim be.
Diss savaşları ha.
Diss savaşları yaptık, bana diyorlar ki Yiğit abiyle küstünüz mü abi? Ulan aynı videoda çektik yaptık, nasıl küs olabilir?
Seni yendim ama o savaşta, haberin olsun.
Yani bir yere git yorum yapmışlar diye yendin beni diyorsun ya.
<laughs> Haberin olsun yani. Şarkı güzeldi ya. Sizce kim yendi arkadaşlar o diss savaşlarını? Yorumlara yazın bakalım. Merak ettim. Abi o zaman ben bir eksi üçe ineyim.
Yok bu oğlum inme ya.
Niye?
Oğlum yapma şöyle şeyler.
Niye abi?
Abi ne işin var senin? Bak bana söz ver.
Me
Bak bana söz ver.
Niye?
İnmeyeceksin bak Yiğit.
Niye abi?
Abi ne işin var senin? Ben nereden söyledim ya? Ay dilimi eşek arısı soksaydı ya.
Merak ediyorum abi.
Abi merak, neyi merak ediyorum? Ben söylemesem merak etmeyeceksin ama başına bir hal gelecek orada. İnme oğlum oralara. Bak benim arabam eksi ikide.
Anladım.
Eksi üçe aldılar önce. Ben dedim ben burada durmam.
Çok mu tehlikeli?
Abi eksi üç biraz sıkıntı. Abi yerin altına yakın, anladın mı? Yeraltı canı biliyorsun işte.
Sana bir şey getirecektim abi, onu unuttum ya arabada. Gideyim alayım geleyim hemen.
Tamam. Ben buradayım zaman.
Bekle abi sen. Tamam tamam.
Tamam. Bak a- a- antin kuntin işler yapma.
Aşağı. Ne?
Eksi üç eksi üç.
Yok abi arabaya gidiyorum ya.
Ha tamam. Ben yatıyorum burada. Gelince şey yaparsın. Zil çal.
Tamam abim.
Kalkar Selma ayakta zaten.
Kusura bakma abi ya.
Daha ne de kusur oğlum ben.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar çıktım şu anda. Aşağı eksi üçe ineceğim. Ne varmış lan orada, hayırdır ya. Ben mi korkacağım? Yiğit Alp Cavdar. Ben korkacağım ha. Ulan Cihan abi sen bizi tanımamışsın. Vallahi billahi tanımamışsın bizi. Şimdi aşağıya inip arkadaşlar. Orada ne varmış bakacağız gençler. Arabada da bir şey yok abi, dümen yaptım yani. <laughs> Ha, kapı açıldı bu arada. Bastım eksi üçe. Şu anda gördüğünüz üzere eksi üçe iniyoruz arkadaşlar. Yerin altına iniyoruz yani, anladın mı? Diyor ki bir bu kadar da yerin altında var. Hayırdır ya? <laughs> Cihan abi. <laughs> Şu anda eksi yedi. Ha, eksi yedi diyorum. altı, beş, dört. Şu an üçteyiz. Şu an iki, bir, sıfır. Yerin altına iniyoruz lan. Eksi bir oldu. Eksi iki. Lan oğlum basınç oluyor lan. Eksi üç mü? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne abi? Bundan mı bahsediyorsun?
Kimse var mı? Kimse yok oğlum. Oğlum hani kimse yok lan. Lan? Lan? Asansör kapısı kendiliğinden açıldı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Oha. Oha. Gençler hızlı hızlı açılıp kapanıyor, şuna bakın. Bu ne oğlum? Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum, görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz böyle şeylere alışırız biliyorsunuz. Diyeceğim de. Bu ne lan? Arkadaşlar şu anda tam olarak eksi üçteyiz. Aynen. Gördüğünüz üzere şöyle bir yol var. Burası nereye gidiyor bilmiyorum. Cihan abi de gelme falan dedi ama kararsız kaldım yani. Tek başımayım yani, anladınız mı? Herkesin cesareti yetmez buraya gelmeye. Şuraya baksana moruk. Daha önce böyle bir bodrum katta bir video çekmiştim. Şimdi tekrardan. Ne oluyor lan? O ses ne oluyor? Biri mi var? Bismillahirrahmanirrahim. Garipten garip. Garipten garipten sesler duyuyorum ha, Kur'an çarpsın. Kim var oğlum orada? Şu kapıyı bir açalım o zaman. Exit diyor ama. Yok be, buradan girelim. Bismillah. Outlast'taki kapıya benziyor. Bura nere lan? Bura nere oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Lan! Kap kapı kend kapı kendiliğinden kapandı arkadaşlar. Lan! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kapı kendiliğinden kapandı lan. Ne alaka, ne alaka, ne alaka? Cihan abiyi mi arasam, Cihan abiyi mi arasam? Bak, bak, bak görüyor musun? Oha ya. Oha ya. Kafayı yiyeceğim lan, kafayı yiyeceğim lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne? Benim kaçmam lazım, benim kaçmam lazım, benim. Kim geliyor oğlum, kim geliyor oğlum? Güvenlik mi diyeceğim bilmiyorum ki. Bura açılıyor mu? Burada açılıyor. Ama buraya girmem yok moruk, buraya girmem. Buraya girmem. Orada bulur beni. Arkadaşlar, buraya saklandım. İnşallah beni duymaz. Eksi üç harbiden tehlikeliymiş. Bunlar burada nasıl yaşıyorlar? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Psikolojim bozuldu ya. O sesleri falan duydunuz değil mi siz arkadaşlar? Kameraya yansıdı o inşallah. İnşallah o kameraya yansımıştır. Ses duydum, ses duydum. Ses duydum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ses duydum. Kimse yok arkadaşlar. Gitmiş galiba. Galiba gitmiş. Sonunda. Sonunda kurtulduk. Hiçbir yerden ses almıyorum şu anda. İnşallah. Lan! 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 Nerede?
Arkadaşlar, bizim acilen buradan çıkmamız lazım. Ne alaka oğlum bu adam? Ne alaka? O sola doğru gitti. O şu anda yaratık buraya doğru gitti. Ben de buraya doğru gidiyorum. Kimse yok. Sonunda kurtulduk lan. Lan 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 lan. Lan lan. Lan lan lan. Lan lan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurtarın beni lan, kurtarın beni lan, kurtarın beni lan. Kurtarın beni lan. Kurtarın beni lan. Sesler geliyor, sesler geliyor. Acil asansör gelsin, asansör gelsin, asansör gelsin. Geliyor, geliyor, asansör gelsin. Aa, asansör geldi, asansör geldi. Bas sıfıra bas, bas, çık yukarı. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum. Arabaya gitmem lazım arkadaşlar. Acilen benim buradan kaçmam lazım. Benim buradan kaçmam lazım.
Ya Yiğit ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi sen ne yapıyorsun burada?
Oğlum seni arıyorum. Güvenlikler aradı. WhatsApp'tan görüntü attılar bana ya. Abi bu, bu çocuk size geldi. Sizin isminizi verdi. Şimdi mahzende geziniyor, koşturuyor, korkuyor bir şeylerden falan diye. Ben de seni arıyorum. Eksi üç dedim şimdi.
Sen benim aşağıda ne yaşadığımı biliyor musun abi?
O nereye indin? Eksi üçe mi indin? Ben sana ne dedim?
Abi kusura bakma.
Oğlum inme demedim ben sana orası. Orası öyle. Çık şuradan ötüyor. Oğlum yapma gözünü seveyim ya. Ne işin var senin eksi üçte? Ben sana gitme demedim mi? Adamlar diyor koşturuyor diyor abi diyorlar. Kamera hepsi çıkmış.
Kusura bakma abi vallahi.
Hayır haber olursun anasını satayım böyle ya. Dedik diyorlar dedim ki.
Aşa şey sana sana bir soru soracağım.
He.
Aşağıdaki adamı tanıyor musun?
Kim hangi adam?
Aşağıda birisi var.
Oğlum orada tanımadığımız çok insan var.
Nasıl yani?
Yiğit hala soruyor musun nasıl yani diye.
Abi ne diyorsun, dalga mı geçiyorsun? Aşağıda biri var diyorum sana. Kur'an çarpsın, polis molis arayalım abi.
Oğlum kamera görüntüleri var. Al izle gel. Gel al.
Ne kamerasından mı?
Ama gönderdi, güvenlik gönderdi al. Al.
Oha ya.
Al. Nerede adam? Hangi adamla kaçıyorsun oğlum sen? Adam adam yok.
Oha ya. Nasıl yok abi, ben hayal mi görüyorum ya?
Oğlum sen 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 iyi değilsin. Yiğit.
Ben eve gidiyorum. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Al kameranı da al abi.
Ver.
Ha. Görüşürüz.
Var mı görüntüler bir şeyler?
Ne abi?
Kamerada var mı görüntüler bir şeyler?
Görüntüleri var, izleteceğim sana. Az önce diyorsun yok falan filan da göreceğim.
Tamam ben bakarım.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay. Manyak bu ya. Deli midir nedir?